Arkadaşlar size şimdi bir hikaye anlatacağım. Hikaye dediğime bakmayın, masal değil, gerçek, birebir yaşanmış bir olay bu. İyi kulak verin, hepimizin hiç ummadığımız bir zamanda başımıza gelebilecek trajik bir hikaye bu. Bir arkadaşımız anlattı bana. Bir yakının başından geçen bir olay. Bunca zamandır bu işlerin içindeyim. Ne hikayeler duydum, nicelerini gördüm ama böyle bir çakallık ne duydum ne gördüm arkadaşlar. Öyle bir çakallık ki her şeyi kitabına uydurmuşlar. Mahkemeye çıkarıyorsun, ortada suç yok. Sütten çıkmış ak kaşık. Daha da kötüsü dolandırılan masum vatandaş dolandırıcılıktan hapse girecek. Öyle böyle değil yani. Çok şaşırdığınızı biliyorum. Deli gibi de merak ediyorsunuz. O yüzden hiç uzatmadan hemen konuya gireceğim. Allah hiçbirimizin başına böylelerini musallat etmesin inşallah. Şimdi bu vatandaş elindeki arabayı satıp üstüne de 3-5 daha koyup arabanın modelini yükseltmek istiyor. Bunun için de arabasının ilanını o bildiğimiz malum sitelerden birine koyuyor. Arayan, soran, telefonda pazarlık yapmaya çalışan bir sürü insan oluyor. Bunlardan bir tanesi yine diyor ki, arkadaş ben arabayı beğendim. Eğer söylediklerin doğruysa, yani söylediğin kadar araban temizse ben bu arabayı almak istiyorum. Ama pazarlık da yaparım, sıkı pazarlıkçıyım ona göre diyor. Nerede buluşalım? Falan yerde. Falan yerde bunlar buluşuyor. Hatta arabayı alıp bir ekspertize götürüyorlar. Arabada bir şey çıkmıyor. Adam tamam diyor kardeşim, bunu beğendim. Hadi al aşağı ver yukarı, bunlar bir pazarlığa düşüyorlar. 75 bin liralık arabayı 72 bin lirada anlaşıyorlar. Adam diyor ki al şu 1000 lirayı, bu sana kapora. Aman kimseye satma bunu. Ben şimdi 1-2 saat içinde sana hesabına para göndereceğim. Sen ver bakayım şu hesap numaranı. Veriyor bu hesap numarasını. Gidiyor adam. Hadi güle güle, telefonları da alıyorlar, ayrılıyorlar. Derken aradan 2 saat geçiyor geçmiyor bir telefon. Bizimki bakıyor, demin konuştu adam. Yani arabaya talip olan kişi. Açıyor telefonu, adam diyor ki hesabına bak, parayı yolladım ama diyor 59 bin lira yolladım. 1000 lira da vermiştim, 60 bin. Geri kalan 12 bin lirayı da kardeşim gelecek, o sana verecek. Çünkü ben bu arabayı aslında kardeşim için aldım. Benim gelmeme gerek yok. Siz gidersiniz noterden satışları tamamlarsınız. O da sana kalan 12 bin lirayı verir. El sıkışırsınız, biter. Eyvallah. Hemen bilgisayarın başına oturuyor, hesabına bakıyor. Gerçekten para 59 bin lira gelmiş. Oh ne güzel. Bir süre sonra telefon yine çalıyor. Bu sefer başka bir ses. Diyor ki ben sizin konuştuğunuz kişinin kardeşiyim. Falan yerdeyim, buluşalım. Oradan siz beni alırsınız, notere gideriz. İşleri hallederiz. Eyvallah, bu da güzel. Hemen çıkıyor, buluşuyorlar, bir notere gidiyorlar. Bütün işlemleri tamamlıyorlar. 12 bin lirayı da alıp cebine koyuyor. Arabayı da adama anahtarını veriyor. Tokalaşıyorlar. Hayrını gör kardeşim. O da diyor ki sen de paranın hayrını gör. Ah ah, paranın hayrını görmek mi? Ne hayrını görmesi arkadaş? O para tam anlamıyla bir baş belası oluyor. Nasıl mı? Anlatacağım.
Aradan birkaç gün geçiyor. Sabahın erken saati. Tam da işe hazırlıyor. Kapı çalıyor. Kim o? Polis. Allah Allah. Polisin ne işi var? Neyse açıyor kapıyı. Geliyor polisler. Diyor ki sizi savcı beye götüreceğiz. Savcı bey istiyor sizi. Nasıl yani? Benim savcıyla ne işim olur ki? Bilmiyorum. Onu savcı beyden öğrenirsiniz. Hayda. Tabii eşi telaşlanıyor. Çocuklar daha uykudan uyanmamış. Neyse bunlar takılıyorlar polislerin peşine. Gidiyorlar savcının karşısına çıkıyorlar. Savcı diyor ki arkadaş sen 60 bin lira bir vatandaştan para almışsın, adamı dolandırmışsın, arabayı teslim edeceğim demişsin, araba satmışsın ama arabayı teslim etmemişsin. Aradan kaç gün geçmiş, sonunda vatandaş şikayetçi. Hatta öyle bir şikayette bulundu ki biz senin hakkında kamu davası açmak zorundayız. Çünkü bu nitelikli dolandırıcılığa girer. Nasıl olur savcı bey? Ben arabayı teslim ettim. Hatta 60 bin değil 72 bine anlaşmıştık. Paranın tamamını ben aldım. Noterden de satışını yaptık. Madem noter satışını da yaptınız o zaman şu evrakları getirin de bir görelim diyor savcı. Karısı diyor ki ben bir koşu gider hemen evrakları alır gelirim. Gidiyor evrakları getiriyor, veriyor savcıya. Savcı bakıyor, kardeşim sen bu arabayı bu adama satmamışsın ki. Ne adı ne soyadı tutuyor, sen başka birine satmışsın. Nasıl yani, adı tutmaz tamam da soyadı nasıl tutmaz, bunlar kardeş değil miydi? Savcı bey diyor ben bunu kardeşine sattım, nasıl soyadı tutmaz? Kardeşim işte soyadı tutmuyor. Bunlar kardeş falan değiller. Zaten adam diyor ki ben kendim almak istedim. Kendi paramı ödedim ve arabamı alamadım diyor. Eyvah, bizimkinin dişine taş değiyor. Ama anlam da veremiyor. Eğer bunlar kardeş değilse, bir dolandırıcılarsa vesaire bana niye parayı verdiler? Öğreneceksin sevgili kardeşim. Ah ah, birazdan öğreneceksin. Bunların nasıl bir çakal olduğunu öğreneceksin. Ne demişler? Hayat yediğin kazıkların bileşkesidir. Bizimki yalvar yakar durumu savcıya izah etmeye çalışıyor. Sayın savcım, durum bundan bundan ibaret. Ben bunların kardeş olduklarını zannediyordum. Soy isimlerine de hiç bakmadım. Zaten parayı da tıkır tıkır ödeyince hiç aklıma gelmedi bunların bir oyun oynayacağı. Karısının iki gözü iki çeşme. O da durmadan ağlıyor. Savcıya yalvarıyor. Sayın savcım ne olur etmeyin gitmeyin. Benim kocam böyle şeyler yapmaz. Bugüne kadar hiç böyle bir şey görmedik, duymadık. Bizim başımıza gelmedi. Bize yardımcı olun. Savcı diyor ki biraz sakin olun bakın, ben bir şeye bakacağım. Savcı bilgisayara giriyor. Oradan bir şeylere bakıyor. Sonra buna dönüp diyor ki bak kardeşim sen diyor siciline baktım. Hiç bugüne kadar adliyeden içeri girmemişsin. Hatta icralık dosyaların var mı diye onlara da baktım. İcralık da bir şeyin yok. Yani tertemiz bir adamsın. Ben sana güveniyorum. Ama diyor bak şimdi git diyor bir tane avukat bul kendine. Ben bu adamların arasında bir ilişki var mı onu araştırtacağım diyor. Eğer bunların arasında bir ilişki varsa ne ala kurtarırsın, yırtarsın. Ama bunların arasında bir ilişki yoksa nitelikli dolandırıcılıktan seni mahkemeye çıkarmam lazım. Hatta tutuklamaya sevk etmem lazım. Hapsi boylarsın ona göre diyor. Bana yalan söyleme. O da vallahi de billahi de yalan söylemiyorum. Ne olur siz bu ikisinin arasındaki ilişkiyi bulun diye yalvarıyor, yakarıyor. Neyse çıkıyorlar bunlar.
Hani bu olayı bize anlatan bir arkadaş vardı ya, adliyeden çıkar çıkmaz hemen onu arıyor. Aman ocağına düştüm, bana bir avukat lazım, tanıdığım bir avukat var mı? Bu da diyor ki var. Neyse bunlar bir yerde buluşuyorlar avukatla ve avukata meramını anlatıyor durumu. Avukat diyor ki kardeşim bak, madem böyle dedi savcı, biraz bekleyelim. Hani o ikisinin arasındaki ilişkiyi buluncaya kadar bekleyelim. Bulursa zaten problem yok. Ama bulmazsa bizi mahkemeye çıkaracaklar. O zaman bakarız. Bekliyor, beklemesine de diken üstünde bekliyor tabii ki. Kulağı sürekli kapıda. Polis zili çaldı çalacak. Böyle aradan günler haftalar geçiyor. Hatta 3 aya yakın bir süre geçiyor. Ne arayan var ne soran. Biraz rahatlamış ama diyor ki herhalde bunlar ikisini yakaladılar. Bunların arasındaki ilişki ortaya çıktı. Ben de bu işten sıyırdım galiba diyor. İnşallah diyor hani bu davanın düştüğüne dair belge gelir. Onu beklemeye başlıyor. Dava düştü haberi beklerken bir gün kapı iki kere çalıyor. Gelen postacı. Postacı buna bir zarf uzatıyor. Mahkeme celbiniz var. Açıyor zarfı, hakkınızda açılan dava için falan gün mahkemeniz var, mahkemeye gelmeniz gerekiyor. Hemen avukatı arıyor, durumu anlatıyor. Avukat diyor ki biraz durum karışık gibi, kritik gibi görünüyor. Ben gidip dosyayı bir incelemem lazım. Neyse mahkeme günü geliyor, bunlar hakimin karşısına çıkıyor. Karşı taraf yok tabii, sadece bir avukat var. Ne de olsa o suçlu değil, davacı ya, bizim gariban suçlu. Allah'ım yarabbim. Hakim diyor ki kardeşim sen falan kişiden 60 bin lira para almışsın, araba satacağım demişsin ama arabayı teslim etmemişsin, parayı da geri iade etmemişsin, üstelik de arabayı bir başkasına satmışsın. Adamlar davacı, sen nitelikli dolandırıcılıkla suçlanıyorsun. Eğer yeni bir deliliniz yoksa ben seni tutuklamak zorundayım çünkü bu ağır bir suç diyor. Bizimkinin avukatı çabalıyor, çırpınıyor ama yeni bir delil sunamıyorlar. Arabaya alan o ikisi var ya, onların arasında hiçbir ilişkiye rastlanmamış. Ne bir telefon görüşmesi yapmışlar, ne bir araya gelip buluşmuşlar, ne akrabalık ilişkileri var. Aynı yerde bile bulunmamışlar hiçbir zaman. Öyle görünüyor. Ne olacak şimdi? Hakim diyor ki bak kardeşim sen iyi birine benziyorsun. Ben seni çok suçlu görmüyorum ama kanunlar var, kurallar var. Ben bunların dışına çıkamam. Sana bir önerim var. Sen şimdi bu parayı ödersen, onlar da şikayetlerinden vazgeçerlerse biz bu davayı düşürürüz bir şekilde. Ama diyor sen de daha sonra tutarsın karşı tarafı dava edersin. Ya arabanı ya paranı geri alırsın. Buyur şimdi. Avukatına soruyor. Avukat hakimden izin istiyor. Hakim ara veriyor. Bunlar dışarı çıkıyorlar, konuşuyorlar. Diyor ki avukat, hakimin dediği doğru. Bak yoksa diyor hapse gireceksin, tutuklanacaksın. Eğer para sende duruyorsa bu parayı verelim. Karşı tarafta eğer ki davadan vazgeçerse en azından hapse girmekten kurtulursun. Daha sonra da tekrar dava açarız. Muhtemelen de alırız bu parayı. El mecbur kabul ediyor. Parayı iade edeceğini söylüyor. Neyse aradan günler geçiyor. Para iade ediliyor. Karşı taraf davadan vazgeçiyor. Hakim de davayı düşürüyor. Daha sonra da bunlar tutuyorlar. Karşı dava açıyorlar. Hala da dava sürüyor. Ne olacak belli değil. Karşı tarafı bulabilecekler mi o da belli değil.
75 bin liralık arabayı çatır çatır pazarlık yapıp 72 bine indirdi. Görüyor musunuz? Bir de pazarlık yapıyor adam. Dolandırıcının böylesi. Niye yaptı bunları peki? Tabii ki şüphe çekmemek için. 12 bin lirayı da vermeyebilirdi. 72 bin liranın tamamını dolandırabilirdi. Ama işi biliyor. Uyanık. Öyle yapsa ikinci kişi herhangi bir para filan getirmeyeceği için şüphe çekebilir. Bizimki der ki mesela ben senden aldım parayı, sadece sana satış yapacağım. Mahkeme mesela, mahkemede de şüphe uyandırabilir. Hakim davacıya sen almadığın arabanın parasının tamamını niye verdin diye sorar. Bunları bile düşünmüşler. Peki bizim bu arkadaşımızın hatası neydi sizce? İki tane temel hatası vardı. Birincisi banka hesap numarasındaki o isme dikkat etmemesi. Havale gelen banka hesap numarasındaki isme, özellikle de soyada dikkat etmiş olsaydı, notere gittiklerinde ikinci kişinin soyadıyla tutmadığını, yani kardeş olmadıklarını görecekti. Ama kardeş izlemişti, demek ki ortada bir yalan var. Şüphelenmeyecek miydi? Tabii ki şüphelenecekti. Bir diğeri ise, buna hata denir mi bilmiyorum. Noterlerde bir şablon vardır. Der ki falan plakalı aracımı filan kişiye şu paraya sattım, parasını da peşinen aldım dersiniz ve altını imzalarsınız. Demek ki bunu da yapmak doğru değil. Deseydi ki oraya falan kişiden şu kadar havale geldi, ikinci kişi falan kişiden de şu kadar para aldım ve ben bunu sattım demiş olsaydı işte bunlar başına gelmeyecekti. Çünkü bunu mahkemeye delil olarak sunabilecekti. Arkadaşlar ben derim ki paranın tamamını cebinize koymuş olsanız dahi her şeyi netleştirmeden, bütün şüpheleri ortadan kaldırmadan arabanızı karşı tarafa satmayın. Görüyorsunuz, alırken dolandırılma diye şeyi çok duyduk ama satarken de dolandırılabiliyorsunuz. Paranın hepsini cebinize koyuyorsunuz ama bir süre sonra o para cebinizden uçup gidiyor. Elinizdeki arabada 3-5 kuruşa başkasının eline geçiyor. Arkadaşımızın açtığı dava sürüyor. Sonuç ne olacak belli değil. İnşallah iyi bir sonuç çıkar diye temenni edelim ama karşı taraf bunların hesabını yapmıştır diye düşünüyorum. Siz aman ha uyanık olun da böyle tuzaklara düşmeyin. Kalın sağlıcakla.